Buradaki hazır bina oluşturma sistemini nasıl projene eklersin? Öncelikle Buildfy isimli bu .blend dosyasına ihtiyacımız var. Bunun için linkini açıklamaya bırakmış olduğum Gumroad sitesine gidip Poly Olivia'ya teşekkürlerimizi ileterek bedava şekilde indiriyoruz. Hemen projemize dönüp File ve Append yolunu takip ederek indirdiğimiz dosyanın konumunu bulup seçimini yapıyoruz. Sonrasında karşımıza çıkacak olan klasörlerden Node 3 isimli olan klasöre girip içerisinde ne var ne yok seçimini yapıp Append butonuna basıyoruz. Sahnemizde oluşan nesneleri H tuşuna basarak gizliyoruz. Şimdi yalnızca binamızın temelini çizmemiz yeterli. Shift A tuşuyla sahnemize bir adet plane atıyoruz ve E tuşunu kullanarak plane'imizi istediğimiz gibi şekillendirmeye başlıyoruz. Binamızın temelini oluşturduktan sonra ölçek problemi yaşamamak için Object moda geçip CTRL Scale komutunu uygulamayı unutmuyoruz. Ardından sağ taraftaki Modifiers kısmına gelip Geometry Nodes'a tıkladıktan sonra sahnemize eklediğimiz Building eklentisinin seçimini yapıyoruz. Şimdi sağ taraftaki bulunan sayılarla oynayarak binanızın kat sayısını, genişliğini, boyutunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ayrıca binanızın temeli için oluşturmuş olduğunuz plane'in seçimini yapıp Edit modda şekillendirerek binanızı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Edit modda kopyalamalar yaparak bina sayınızı da arttırabilirsiniz. Evet, peki ya sen?